Yeni sezon abiye trendleri neler? Vücut tipine göre giyim nasıl olmalı? Sosyal medyanın modaya etkisi ne yönde? Abiye modası ve yeni sezon koleksiyonuyla moda tasarımcısı Melisa Maraşlı az sonra konuştukça da.
Evet, moda tasarımcısı Melisa Maraşlı program konuğumuz. Hoş geldiniz Melisa
Hoş
Hoş bulduk,
Hanım.
geldiniz.
hoş bulduk.
Evet.
Çok hoşsunuz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim size.
Evet.
Bize yılın moda trendlerinden bahsedeceksiniz hem de koleksiyonunuzdaki parçalardan.
Teşekkür ederim. Tabii.
Öncelikle mesela yılın öne çıkan renkleri ve tarzlarından bahsedelim mi? Nelermiş?
Mesela geçen yıl ya zaten iki bin yirmi bir geçtiği renkler sarı ton renkler, aynı giydiğiniz şey, evet,
Aa bak içime doğmuş.
Oh, ne güzel.
Ben trendleri biliyorsunuz, moda ikonuyum hocam, değil
evet.
Sarı, evet.
mi?
Sarı tonları böyle giriyle zaten şey yapmış, karışmış, harmanlanmış.
Evet, aynen öyle.
Zaten biz de kullandık.
Hmm.
Böyle evet.
Böyle hardal rengine kaçan bir sarı galiba, değil mi?
Aksesuarlarımızı tabii, evet, çok ağır, evet.
Şu tonda böyle. Hani çok parlak.
iki bin yirmi birin, e, özellikle seçilen rengi miydi? Yoksa günü iki bin yirmi ikide de bu devam ediyor mu?
Evet, evet. Şu an devam etmiyor. Şu an devam edecek renkler biraz farklı, mor renkler. Bir de onlar mesela kırmızı renkte harmanlanmış.
Şimdi o pandemi sürecinde sıkıldık aslında. Evler filan, bu hastalıklar. İnsanlar artık biraz böyle sosyal ortama girmek, eğlenmek, dışarıda gezmek, daha sosyalleşmek istiyor.
Evet. Şık kıyafetler giymek
Bu modaya da yansıyordur mutlaka.
Tabii.
Ondan belki renklerde bir iki bin yirmi iki yirmi üçe doğru renklerde bir daha ca-, cıvıl cıvıl canlı renkler düşünüyor musunuz?
Hepsi zaten geçen yıllar renk, şey canlı renklerdi.
Hı.
Şu anda aynı o şekil. Ama mesela benim tercihim her zaman siyah. Zaten en sevdiğim renk, evet.
kışın daha çok kullanıyoruz.
Her zaman mesela yazda mesela çok şık bir renk her zaman mesela bir kadın dolabında kesinlikle var.
Mutlaka.
Siyah, evet tabii ki. Sonra bu canlı renkler de zaten biz de mesela kullanıyoruz ama gündüz ama siyah ana renkleri hep mesela her zaman kullanıyoruz.
Hı.
Hı hı.
Ama bu renkler de zaten bu, bu sene de bu gelen şey renk Very Peri söylemişler rengi.
Evet, evet.
Very Peri çok güzel bir renk.
Ne renk?
Biz de Very Peri.
Veri peri.
Veri peri.
Böyle maviyle şey
Yani hmm,
Duymadım öyle bir renk. Veri peri.
kırmızıyla harlanmamış.
kırmızı, mavi ile kırmızı arasında.
Biliyor muydun?
Ben veri peri diye duydum ben daha önce.
Aa.
Ben moda ile çok alakam yoktur ama,
Harmanlanmış. Çok güzel bir renk.
Veri periyi ben hiç duymadım vallahi.
e, onu bir yerden duydum.
Very Peri.
Peki bu abiye mi çalışıyorsunuz genelde? Burada abiye örnekleri de var.
Ben abiye çalışıyorum ama
Abiye genelde düğünlerde, nişanlarda mı giyiliyor? Normalde de giyiliyor mu gece bir yere
Yok, gece yemeğe giderken,
tabii.
giderken?
eğlenmeye çıkarken giyeriz yani. Şık kıyafet.
Ama mesela ben evet koleksiyonum içinde sadece abiye değil, böyle
Hı.
Bir kokteyl, yemek.
bustiyer, etek, evet mesela benim koleksiyonlarım kendim mesela şeyden, o yayından önce kendim giydiğim spor ayakkabıyla bayağı güzel oldu.
Evet.
Aa, günlük kıyafetleriniz de var.
Evet, evet tabii.
Peki bu hazır giyim mi, kişiye özel mi çalışıyorsunuz?
Bu kişiye özel de çalışıyoruz ama bunları da mesela kendi koleksiyon koleksiyon yapacağım. Bu benim eski koleksiyonum. Şu an yeni koleksiyonu çalışacağım.
Hı hı.
O bundan daha ağır, daha güzel.
Daha şık abiye kıyafetler mi var, tuvaletler mi?
Evet. Abiye değil. Abiye bunlar abiye gibi aynen restoran akşam gece hayatları gibi, evet o şekil mesela.
Hı, giyebiliriz.
Burada kumaş tercihiniz var mı? Siz İranlısınız sanırım. Hani bölgelere göre de kumaş tercihleri değişebiliyor.
Tabii.
Hangi tercihler var kumaş olarak?
Kumaş Tercihi kadına bağlı, bilmiyorum. Mesela ben çok saten kullanıyorum.
Kişiye bağlı.
Saten çok seviyorum ama
Hmm.
Ama saten de her vücut güzel, yani kusursuz vücut sever.
tabii evet. Güzel. Ama zaten benim e, satenler hepsi likralı.
Evet biraz. Hmm.
Likralı. Hmm.
Böyle şey değil mesela sert, evet sıkı değil.
Sıkı sıkı değil.
Zaten vücudu duruşu muhteşem. O zaman zaten bütün kumaşlarım kadife, bu çok likralı zaten.
Hmm.
Hepsi kıyafetlerim hep böyle likralı. Duruşa göre, kadına göre çok.
X, X large da olur mu yani? <laughs> X large da
Tabii olur. Evet mesela
Tabii canım, onlar da
yakışabilir.
bu çok
giymiş.
Evet.
rahat large beden, mesela X large beden bunun large'ını giyebilir. Önce kaliteli kumaş ve bir de çok güzel bir ekibim var.
Kumaş.
Çok dikkat ediyoruz. Böyle dikişte, kesimde her şey. Onun için güzel her şeyi yani en kalitesini istiyorum. Aksesuar, aksesuar bile yani en güzeli mesela her şey en güzeli mesela istiyorum.
Yani mesela saten kumaşın aksesuarı kadifeninkiyle bir değil herhalde, değil mi? Onları nasıl kombinliyorsunuz o kullandığınız taşları, aksesuar?
Yok. Kadife kendisi biraz gördüğünüz gibi hem renki hem de şeyi biraz kendisi abartma şeyi.
Evet.
O taşlılar böyle o çok yoğun gösteriyor. Bir de biraz aksesuar abartıyor. O da biraz da göze şey, aynen.
Hitap etsin. Ama siz bir ışıltıyı seviyorsunuz. Şimdi üç tane elbise var burada. Mutlaka bir yerinde bir az da olsa bir şıkırtı, bir taş, bir süsleme var.
Evet, zaten bu koleksiyon gitti. Koleksiyon içinde evet. Yani aynı malzemeleri bütün elbiseleri kullandım. Mesela bir yerde taşlı, bir kısa bir yerde mesela kullandım hepsini. Ama şey de var, çok sade de var. Onlar hep mağazada. Ama daha sade var.
Evet, kolay kullanılabilmesi lazım bir kombinin, hem kolay hem şık olması ve nelere dikkat etmek gerekir? Yani bir de bunun herhalde giyimi çıkartması zor oluyor mu? Siz bayanları bilmiyorum.
Ya ben, ben ona da dikkat ediyorum.
Nelere dikkat, neye göre kombin?
Gittiğim yerdeki rahatlığına da dikkat ediyorum.
Evet.
Şimdi rahat edebildiğiniz elbise ne kadar güzel olursa olsun size sıkıntı veriyor bu sefer.
Tabii. Tabii mesela biz yapıyoruz. Mesela bir modeli ben yapıyorum kendi. Mesela bunun gibi düğmeleri koyuyorum. Bu taraftan fermuar kullanıyorum.
Rahat olsun.
Rahat olsun. Evet. Mesela şey yapmasın hep aç kapat böyle ya da her yeri mesela mesela bu o etek biraz dar. Arkasını biraz daha mesela kalın fermuar kullandım. Çünkü kadın oturuyor kalkıyor. Hep bunları düşünüyorum. Zaten benim için mesela çok önemli bunlar. Mesela müşteri birisi giysin, rahat giysin, sonraki de rahat olsun. Mesela bir yere gidiyorsun, rahat rahat otursun. Duruşu, hepsi bunları.
Vücut tipi de önemli burada tabii. Tipine göre de belki ona göre seçim yapmak lazım.
Tabii vücut tipine göre zaten elbiseler değişiyor.
Mesela armut tip diyoruz biz. Bu alt taraf geniş. İşte elma tipi var, karın geniş.
Yuvarlak, evet.
Ya da göğüs veya sırt geniş.
Aynen.
Yani kadın olsun, erkek olursun. Ben estetik böyle oran olarak söylüyorum.
Kadın olsun.
Bunlara göre çünkü zorlanıyor bazen her kişi kıyafet bulmada.
Ya uygun vücuda göre aslında giyinmek bence doğru olan herhalde.
Uygun
Bence de. Bence mesela kısa bayanlar biraz daha düz elbiseleri e, kullanması lazım. Böyle tulum gibi, evet tulum gibi.
uzun gösterir.
Ve bir de mesela biraz, çok güzel zaten siz uzunsunuz kendiniz.
Tulum.
Yani ben de giyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Bana baktı şimdi uygun mu diye.
Yok, geçen o flamenko kıyafetini halen aklımda.
Ay, ya vallahi aklınıza mı ya?
Aklım, o elime krem sürmüştün ya, halen aklımda.
<laughs>
Alışkanlık yaptı.
Ay hocam.
Evet.
Tulum peki hala devam ediyor değil mi trend olarak?
Tabii, evet evet.
Ben çok severim mesela tulum.
Tulum çok güzel. Zaten her zaman bayanlara diyorum mesela kısa bayan da olsa Tulum onu gö- daha uzun gösteriyor ve daha şık gösteriyor. Böyle mesela zaten kadınlar topuklu ayakkabı giyiyorlar mesela çok.
Gözükmüyor da onlar daha iyi, boyu daha uzun gösteriyor.
Ondan uzun, aynen, o yüzden şık duruyor.
Evet.
O kalın topuklu ayakkabılarla kurtarıyor gözükmediği için.
Tabii evet, zaten ben de sevmiyorum o kadar.
Peki böyle küçük tüyolar verebilir misiniz? Beli kalın olan ya da göğsü büyük hanımlı hanımlar nasıl giyinmeliler, nelere dikkat etmeli, yapılan yanlışlar neler?
Evet.
Mesela böyle beli ince kadınlar zaten çok güzel, zaten iyi bir şey, aynen tabii.
Tamam, kadın zaten kusursuzsa ne giyse yakışır.
Böyle renkleri dikkat etme, etmeli, etmeli lazım. Böyle açık renkler mesela belli şey olsa açık renkleri.
Bir de çok moda onlar croplar var bu sene ya, böyle karın açık, evet böyle
Balen.
Şimdi bayanlardan örnek veriyoruz da erkekler de mesela sizin çizgili güzel bir, bu ince gösteriyor değil mi?
kısa kısa. Herkese yakışıyor.
Zayıf gösteriyor.
Evet.
Ben de bir göbek var biraz. Benim için siyah, beli kalın dedik de ortada <laughs> azıcık spor da yapıyorum. Orada siyah kıyafet e, bayanlarda da erkeklerde de tavsiye ya da var mı erkek için çalışmalarımız?
Tabii var mesela biraz kalın. Zaten kadın biraz kendisi kendini, e, şey hissetse, kilolu hissetse normalde siyah renkleri giyiyor.
Daha iyi oluyor.
Tabii ki mesela hiçbir zaman şey,
Her zaman zayıf göster.
Kareliler kilolu gösteriyor benim bildiğim kadarıyla.
her zaman
Kare çizgililer daha zayıf gösteriyor.
çizgililer evet, böyle ince çizgili evet daha şey uzun gösteriyor, bir de daha zayıf.
Ya o boyuna, enine değil tabii ki.
Ama kalıba göre mesela değişiyor. Şu an mesela kadınların, e, bayanların kıyafetleri hepsini balık kadeni. Zaten vücudu evet, ben de o şekilde çalışıyorum.
Hmm, vücuda oturan.
Ben mesela normal standart mesela otuz altıyı tam eski gibi, eski mankenler gibi flat şey çalışmıyorum.
Hmm, dökümlü mü?
Biraz veriyorum, evet memeleri veriyorum. Burada basende mesela veriyorum. Çünkü kadınlar şu an artık bakmışlar kendine. <laughs> Estetik, estetik değil mi?
Ha, onları da düşünüyorum diyorsunuz. Beden ölçülerini hazırlarken şu an pandemide kilo alındı.
Tabii, tabii. Duruş benim için çok önemli, evet.
otuz altı, otuz altı, otuz sekize kaydı gibi herhalde.
Tabii, evet, evet. Ama mesela onlara çok dikkat, o yüzden likralı şey yapıyorum. Mesela çünkü size'e göre hatta bizim satış, satışta size koymuyorum.
Hmm.
Mesela otuz altı otuz sekiz koyuyorum.
Hmm.
Hmm.
Ve mesela o şekil rahat hem giyiyor hem de otuz sekiz de kendisi otuz altı zannediyor.
Bir de şöyle bir şey var.
İyi bence.
Doğru.
Değil mi?
Yani otuz dört otuz altı bazen ben mesela kırk iki kırk dört oluyor, bazen kırk altı olmuyor.
Ya her markanın kalıbı farklı.
Neden değişiyor bu? Size'lar tutmayabiliyor yani.
Kumaşa göre değişiyor zaten tabii, evet.
Kumaşa göre mi değişiyor onlar? Hmm.
Mesela bu kumaş çok likralı, çok likralı.
Hmm, mikralı olduğu için.
Bunu mesela biz X small'da hatta çalışıyoruz.
Rahat.
Olur mesela çok lik ama kumaşa göre de değişiyor.
Hmm.
O zaten mesela az, onu biraz dikkat ediyoruz.
Kişiye özel tasarımımız var mı?
Standart.
Mesela Özlem Hanım görüyorsunuz anatomik yapısı güzel, oranları güzel.
Tabii Özlem Hanım zaten
Nasıl bir şey tasarlarsınız? Ne yakışır?
her şey.
Her şey.
Her şey.
<laughs>
<laughs>
Ne renk yakıştırırsınız?
Ben sizin için şu an zaten herkes moda üzerinde gidiyor. Very peri. Çok güzel bir renk.
Very
Çok.
Ya o veri peri ne dediniz? Mavi mi dediniz? Ben
Şey
Rengi var mı onun
kırmızı duymadım onu.
biraz o renk gibi.
benzer burada bir göz?
Ha, şey
Şuna benziyor.
Aynen.
turkuaz gibi.
Evet.
Turkuaz'a biraz yakın.
Evet.
Mavi ile yeşil arası gibi mi veri peri?
Mavi, evet. Mavi böyle kırmızı harmanlar var içinde. Çok güzel bir renk.
Hmm. Allah Allah. Demek ki bu sezon çıktı o.
Evet.
Ben geri kalması kaçırdım.
Bu yılın evet rengi.
Peki defile hazırlarken nasıl bir koleksiyon hazırlayacaksınız? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Defile için ben şu an bu koleksiyonu bitince bir tane daha koleksiyon koyacağım.
Hı hı.
Yani Şubat ayı için tabii o da şık olacak.
O da mı şık olacak abiye mi?
Böyle hem spor luxury mesela o etek gibi hem o şekilde çalışacağım. Bu üç koleksiyon içinde onları selection yapacağım. İçinde onu şey yapacağım.
Defile için kullanacağım, evet.
Defile için kullanacaksın.
Böyle kapalı tasarımlarınız da var mı? Daha mütevazi, muhafazakar kesime hitap eden.
Yok şu an. Zaten ben aldığım eğitim erkekle çalıştım.
Şu an yok. Erkekle
Evet.
Ha.
çalışıyorsunuz.
Ben mezun oldum. Ee, şey,
Takım elbise falan mı? Erkekle spor giyimler mi?
yok, takım her şey.
Her şey var.
Mont, evet. Kendim zaten mont çalıştım. Böyle erkek için, evet.
Mont çok iyi.
Ha, mont da çalışıyorsunuz.
Mont da çalıştım erkek.
Mesela takım elbise üzerine dikilebilir ama mo- hazır mı oluyor o zaman onlar?
Tabii onları mesela bilgisayarda kalıpları çıkartıyorum. Her şey mesela kendim böyle plastike karşı e, şey yaptım. Koleksiyonumu bitirdim. Zaten en sonunda bir tane mont çıkardım. Çok da başarılı oldu. Çok da güzel oldu.
Nasıl bir mont? Deri falan mı böyle yoksa?
Böyle oversize, böyle modern bir şey.
Oversize. Moda.
Evet, böyle.
Ay, oversize çok moda oldu. Yani bu
Hmm.
Çok güzel oldu ama.
erkek arkadaşının ya da
<laughs> Evet.
Çok güzel.
babanın ceketini giymiş gibi, pantolonunu giymiş gibi
Ay takip etmek lazım sizi.
Evet.
Evet.
artık öyle bir şey, rahatlığa doğru bir dönüş var. Eskiden daha vücuda oturan elbiseler belki, şimdi biraz daha yerini bol ve salaş.
Tabii. Ama bir de yanlış da var. Mesela kilolu biraz kalın kadınlar hep oversize'ın tarafına gidiyorlar.
Evet, oraya sığınıyorlar. Hmm.
Ama oversize böyle çok ince kadınlar için.
Evet, bence de. Bir de boyu istiyor, boy istiyor bence yani. O bol pantolonları giymek.
Tabii evet. Mesela maalesef kadınlar öyle gidiyorlar. Sonra fark etmiyorlar kaç kilolar. Yeniden kilo alıyorlar.
Kilo alıyorlar. Rahat rahat giyeceğim diye hiç kiloları salıyoruz diyorsunuz.
Evet. Tabii.
Ya moda Einstein'ın bir kuralı gibi relatif, sanki kişiye göre bazen tasarım dünyada değişebiliyor.
Kendi kanı.
Burada sosyal medyanın gücü de var.
Tabii.
Takip ediyoruz işte sosyal medyadan bakılıyor yurt dışı yurt içi. Buradaki etkisi nedir e, sosyal medyanın modaya? Siz nereleri takip ediyorsunuz ilham almak için?
Sosyal medya zaten sosyal medya olmasa bu pandemiden sonra da çok sosyal medya önemli oldu. Sosyal medya içinde mesela benim gibi, yani benim tarzım, ben kendim böyle hissettim. Yani İran'da yapıyordum hazır giyim ama o zaman da
Fransa, İngiltere, Amerika oradaki modayı takip ediyorsunuzdur.
tabii yapıyorum. Mesela her Fashion Week ben Paris'e gidiyorum. Kendim oralardayım. Ben seviyorum mesela. Çok modayı çok seviyorum.
Peki şimdi mesela kış dönemindeyken özellikle yaz koleksiyonları hazır olmuş oluyor.
Çocukken de böyle.
Hani bize yazın e, giyeceğimiz renkler ve modeller hakkında biraz tüyo verebilir misiniz?
Yaz renkler zaten tabii ki açık renkler böyle ama kış renkler şu anda mesela çok sık sık göreceğiz renkler.
Hep koyu renk.
Böyle pembe, pembe tonları, karamel, bej, böyle renkleri çok e, göreceğiz.
Hmm.
Böyle çok daha ağır renkler. Ama yaz için tabii ki böyle açık renkler. Bir de benim koleksiyonum içinde zaten yaz ve kış önemi yok. Çünkü hepsi her bütün
Hmm.
Her dönem giyilebilir diyorsun.
yazda, evet, bütün mevsimde kullanabiliriz.
O
Üstüne bir kal
Zaten bir mont atıyoruz.
zaman hep koyu renk güzel.
kalın bir mont al üstüne, tamam
Tabii.
Kış olsun çıkar yazın giy o zaman dediğiniz.
istediğin mekana gidebilirsin.
Üstünde bir mont. Dışarıya da mesela yaz daha rahat kullanabiliriz bunu ama her zamanki zaten gece mesela mekanın birisi kapalı, birisi açık, her yerde kullanabiliriz. Spor ayakkabıyla, topuklu ayakkabıyla. Zaten benim hedefim bu. Mesela bir elbiseyle sadece topuklu ayakkabıyla olması.
Hmm.
Hem spor luxury, aynen.
Spor ayakkabıyla da giyilebilsin.
Hep benimki, evet.
Üzerinizdeki sizin, sizin mi? Çok şık mesela. Ne, neye göre karar verdiniz onu?
Teşekkür ederim.
Mesela çok aksesuarları, düğmeleri.
Mes- Mesela ben kendim neye göre kendim düşünüyorum. Mesela evde her zaman evde kalemim var.
Orada mesela uyurken bazı zamanlar aklıma gidiyor ya da araştırıyorum.
Çiziyor musunuz?
Evet çiziyorum, evet.
Çizim var mı sizde? Ha, süper.
Sonra araştırıyorum. Bakıyorum diyorum aa mesela bu yaka çok güzel. Bu yakayı mesela eteği farklı yapayım öyle. Değişik değişik yapıyorum. Güzel şey çıkıyor.
Ya, keyifli ve zevkli bir şey yani.
Tabii çok keyifli bir de çok...
Sevdiğiniz işi yapmak.
Evet sevdim. Zaten eskiden de yapıyordum mesela bu işi çok seviyordum. Şu anda Instagram mesela şey sosyal medya üzerinde o kadar ki mesela herkes bunu nereden aldın, bunu ne,
Evet.
Hı hı.
nasıl yaptın? O işi başladım.
Bir de evet, ya kıyafetle herhalde kişinin kendini iyi tanıması lazım.
Okudum ve
O konuda iyi düşünmesi lazım. Mesela hanımefendinin hani kıyafetiyle beraber makyajı, yüzünün anatomisi, altın oranı, kaş yapısı, göz yapısı zaten güzel. Hani bununla takıştırmış kıyafetindeki, yani sen de öyle mesela kıyafet giriyorsun mesela o işte dediğim flamenko tarzı saç yapının ona göre uygundu. Değil mi?
Hocam styling yapıyoruz burada.
Bunu ben de bir medikal estetikle ilgili bakış açım vardır. Hani doğallık, rahatlık da bu çok önemli. Sadece bir kıyafet değil herhalde.
aynen kombin yapman lazım. Tabii ki bu mesela tabii ayakkabı, makyaj, rengi hatta.
Yani ne giyeceksin, takı, ayakkabın, ondan sonra saçının, e, mak evet saçının taranması, makyajın. O zaman kadını gerçekten güzel ve estetik ve e, alıcı gösterebilir.
Tabii. Tabii evet sadece elbise değil. Zaten elbise ben mesela şeyde şu an çekim falan yapıyorduk böyle kendi markam için.
Evet.
Çok önemli benim için aksesuarlar, ayakkabılar, elbise bir
Tabii onlar tamamlayıcı aslında. Olmazsa olmaz değil mi?
Çanta, yanında
evet
Yani ne kadar şık bir kıyafet hazırlasanız hazırlayın, onu bir saçıyla, bir ayakkabısıyla, çantasıyla bambaşka hale getirebilir kişi
kombi
bir çantadan
yani.
tabii.
Çok güzel de yapabilir, çok kötü de yapabilir.
etkileniyorsun. Evet.
Aynen tam tersi de bir yanlış bir şey kullansan o ayakkabı zaten yani berbat duruyor. Ne yapsan da o kötü duruyor. O yüzden çok söylüyorum. Mesela geldi mesela kendi müşterilerime söylüyorum. Mesela bunu giydiğin zaman bununla mesela söylüyorum kendim.
Evet.
Şeyde dedim danışmanlık yapıyorum, tasarım.
Orta yaş kesim hanımlar mı daha çok yoksa genç?
Genç yani mesela yirmi beş otuz yaş var her türlü.
Her yaşa uygun kıyafet var diyorsunuz.
Evet. Var evet. Mesela vücuda göre değiştiriyor.
Hı.
Değişiyor benim şeyim. Bazı geliyor mesela kırk altı beden istiyor. Yani kendim diyorum olmaz.
Ha, olmaz. Her kıyafet şunlar da mesela hoş durmaz. Doğru.
Ben yapabilirim sana ama olmaz bence.
Olmaz, yakışmaz.
Tabii.
Melisa Hanım güzel bir sohbetti. Renk kattınız.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz, iyi ki geldiniz.
ederim.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Biz de sohbetimize nöroloji uzmanı Doktor Oğuzhan Onultan hocamızla devam ediyoruz.
Teşekkür.
Haydi bakalım.